Evde kal Türkiye. Hayat eve sığar.
Çok büyük bayram. Adiye kutlu olsun. Çok büyük bayram. Bayram adiye kutlu olsun. Çok büyük bayram.
Salla bayraklarını. Aferin benim kızıma.
Mucuk.
Küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Kutlu olsun. Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Atam teşekkürler.
Atam, kurduğun ülkede gösterdiğin hedefe hiç durmadan yürüyeceğime and içerim. Ne mutlu Türk'üm diyene. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu, mutlu olsun.
Şu yirmi üç Nisan ne kadar çok severim, neden diye sorarlar, kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı, koymuş onun adını. Tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi, yirmi üç Nisan, yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan, yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. Kutlu olsun hepimize bu.
Mucuk.
Çocuklar toplanın, bugün bizim günümüz. Neşeyle dolu yirmi üç Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim yirmi üç Nisan.
Mucuk.
Bizim günümüz, neşeyle dolu yirmi üç Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim yirmi üç Nisan. Atamızdan yadigar kaldı bize bu bayram. Tüm çocuklara etti armağan. Yarınlar umut dolu, neşe kardeşlik dolu. Bizimdir arkadaşlar bu bayram. Canan,
Mucuk.
Şahane, hepsi bugün eğleniyor, keyfi yerinde. Bunu her yıl kutlarız sevinçle. Hep birlikte olalım, verelim el ele. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. Kutlu olsun hepimize bu.
Mucuk.